Bugün bu ülkemizde Ali Kalkancılar kaç tanedir? Ali Kalkancı'yı tenzih ederim. Bir misal olsun diye söylüyorum. Ne olmuştur yani? Dediğim gibi vatan, millet, devlet, İslam, Allah, kitap, Muhammed, kıble birse neden biz bugün ayrıyız? İşte bu belli bir planlı çalışmanın neticesidir. Bu da tekrar bu milletin bir araya gelirse, bunlar birleşirse bu cihana karşı çıkabilirler. Bir, dalgalarla bunu yapıyorlar. İki, gönderdikleri, ülkemize gönderdikleri gıdalarla bugün Zaman Gazetesi'ni okuyun bakın bir araştırma yapmış. Türkiye'deki Tarım Bakanlığı'nın yaptığı araştırmadaki sütlerin %40'a yakınında bakteri bulunmuş. Yoğurtların yüzde bilmem kaçında bakteri bulunmuş. Kontrol eden gıdaların %20'sinde bozuk maddeler ve konsantre ürünler bulunmuş. Bakın işte bakın ne hale geldik görüyorsunuz şimdi.
Hemen ben işte dünyanın o şeylerini, o operasyonları, organizasyonları deyince Aselsan'daki ölümlere de hemen radyo dalgaları deyince Aselsan'da biliyorsunuz bu mecliste araştırma da söz konusu oldu. Araştırma komisyonu söz kurulsun diye meclis gündemine de geldi.
Neden geldi acaba biliyor musunuz bu konuda?
Evet. Şimdi ben size soracağım hem neden geldi diye hem de bu evet efendim.
Gazeteciniz sualleri siz soruyorsunuz. Evet.
<laughs> Burada ben müsaade ederseniz ben soracağım.
Buyurun.
Dolayısıyla oradaki intihar olaylarının önce intihar dendi, sonra şüphe dendi. Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz? Nasıl değerlendireceksiniz?
Peki bu Türkiye Cumhuriyeti'nde bir adalet var. Yargının işine karışmayalım ama ben bilimsel birkaç açıklama yapayım. Deminden beri söylüyorum. Radyo dalgalarıyla beyinler şuur bulandırılıp XXX devamı. İşte Maranki.com'da bunu uzun uzun açıkladık. Ben bir gün bana işte bir X gazetede bir sual soruldu. Efendim Aselsan ölümleriyle ilgili açıklama yapar mısınız? Ben Aselsan usul ölümlerinde şüphe vardır dedim. Hemen işte yine Star'da Deşifre diye bir kanal var biliyorsunuz. 1,5 saat program yaptık. Ve orada beyin kontrolünün, beynin burada ben bu Necip milletimle bunu paylaşmak istiyorum. İşte Aselsan mühendislerinde evet burada işte Kirlian teknolojisiyle çektiğimiz dünyada Ahmet Maranki konuşmuyor.
Şimdi görüntüler de var ekranda. Onun üzerine de şey.
Bakın bu yeşil çayın bir gülün işte Kirlian fotoğrafı, bir önceki bir havuçun enerji boyutları. Ahmet Maranki her yaptığı çalışmada Kirlian fotoğraf tekniği, termal kameralar ve bütün bu infraruj kameralarla görüntülemeler yapmıştır. Bunlar çok çok önemli görüntülemeler. Şimdi biz işte insanlarımızı mutlu, sağlıklı bir hayat verirken bunlar bizim görüntülerimiz. Bakın özel merkezlerimizde çektik görüntü. Bir maydanozun, evet maydanozun mesela bir görüntüsü, bir çam yaprağının bakın enerji boyutu, yaydığı mor enerjiye bakın.
Televizyonlarda da ilk kez mi?
Beyniniz için, göğsünüz için ideal görüntüler bunlar. Çok çok. Bir tohumun enerjisi bakın burada. Tohumları insanlar yedikleri zaman Çok önemli, kendilerine yoğun enerji vermektedir. Mesela bunlar çok çok farklı boyutlar.
Şu an neyin tohumları daha fazla enerji veriyor?
Mesela işte ben şimdi bunları hep yaptım. Mesela burada durursa arkadaşlar el çok önemli.
Evet.
Deminki eli gösterirlerse.
Evet. Sayın yönetmenim bir
Evet, yani şimdi deminki elimizde bakın bir öncekinde sağ elle ileri gittiler.
öncekine.
Sağ elle sol elin enerjisini görüntüledim ben. Yine bir önceki elimizde.
Bir önceki yer.
Evet. Şimdi burada mesela Kirlian tekniği nasıl yapılıyor? Burada görüyorsunuz işte yoğun bir enerjiyle görüntülediğinizde devam ettikleri takdirde orada göreceklerdir.
Devam edelim.
Sağ elin enerjisinin farklı, sol elin farklı olduğunu görüyoruz iki elde.
Bu sağ mı? Sol mu?
Hayır, burada şimdi el değil, geçtiği el.
Geldi. Geçti.
Sağ el. Mesela neden sağ elle yiyiniz der? Burada dini bir boyut yakaladık. Yani konumuz orada gösterildiği için dedim.
Evet.
Bunu sağ elle aldığınız zaman bu çayı sağ eliniz artıdır bakın. Bilimsel olarak. Artı yüklüdür. Bunun elinize bir ekmeği, çayı aldığınız zaman bu elinize, bunun içindeki atomun en küçük türevinde proton, nötron, elektron vardır. Proton artıdır, elektronlar eksi, zararlı kısımdır. Bu elinizle bunu tuttuğunuzda bakın evet bu elinizde bir iki resimli el olacak.
Evet, şu anda görüntüde de var zaten.
Onu gösterirlerse daha iyi olur. Burada Kirlian tekniğiyle elin yaydığı enerjiyi gösteriyor. Bu parmakların enerjisini gösteriyor. Evet, bir öncekine gelelim inşallah. İki el görüntüsü var orada. İnşallah bunu ileride, evet ileride bunu gösteririz.
Sürekli aktığı için evet.
Bu elle bu suyu tuttuğunuz zaman bunun içindeki elektronları emiyor bakın.
Evet.
İçtiğiniz zaman hücreleriniz başlıyor çalışmaya bu şekilde. Böyle çalıştığı zaman siz sağlıklı oluyorsunuz. Ama suyu bu el eksidir. Bu elle aldığınızda bunun içindeki protonları çekiyorsunuz. İçtiğiniz zaman posa yiyorsunuz. Hani Efendimiz dini bakın anla, bilimsel din. Sağ elle yiyiniz diyor değil mi? Bir uyarı var burada. Neden sağ elle yiyoruz? Bugüne kadar hiçbir ilahiyatçı bunu anlatmadı. Çok önemli. Sizin Allah'a en yakın anınız secde anınızdır dedi. Secdeye gittiğinde beyne taze kan gittiğini ilk defa dünyada ilk defa termal kamera görüntülüyle Ahmet Maranki gösterdi. Bakın ayaktayken secdeye yere gittiğinizde taze kan burada gösterebiliyoruz bunları. Şimdi dine yeni bir boyut getirmediğiniz zaman siz bugün din maalesef bugün hepimiz Müslümanız diyoruz ama hepimiz hastayız. Hepimiz de bugün bir Hacı Süleyman'ın çeki dönüyorsa bu dinde bir sıkıntı vardır. Efendimiz zamanında hastalıklar bu kadar olmayıp da biz bugün hastane kapılarındaysak Muhammed'i yaşamıyoruz demektir. Kitabi bir hayat yaşamıyoruz demektir. Bakın sadaka belayı def eder dediğimizde bedeninizdeki enerji indüklemelerini Türkiye'de ilk defa göstererek dinin bilimsel boyutunu da yine burada ilk defa dünyada ekmek alıp para verdiğimizde farklı, diğer şekliyle farklı olduğunu yine bu kitabımızda hücre ritimlerinin arttığını, tıkalı kalp damarınızın şak diye açıldığını,
Biraz yani ve hani şöyle verince biraz daha huzurlu hissediyor insan.
efendim verdiğiniz zaman hücreleriniz bunu hissediyor.
Onun enerjisi var.
Programına uydu diyor Ahmet Maranki diyor. Hücrelerinin ritmi arttığı zaman biliyorsunuz iğne ucu kadar yerde milyonlarca hücre var.
Evet.
Bu hücreler böyle kasılır, gevşer ve bir enerji yayarlar. Bu enerji tabii binlerce hücrede oldu mu siz canlanırsınız. Hastalık da bu hücrelerin bloke edilmesidir. Bu hücreleriniz bloke edilirse hasta olursunuz. İşte siz düzgün bir iş gördüğünüzde, hayırlı bir iş yaptığınızda, birisine yardım ettiğinizde, bakın güzel görüp güzel düşündüğünüzde, komşusu açken tok yatan bizden değildir denen bu dinin mensubu olarak cebinizden çıkarıp bu niyetle verdiğinizde hücre bunu hissediyor, başlıyor çalışmaya. Bundan dolayı bedeninize bir bloke edilmiş hücrelerinizi de indüklediği için bir anda çalışarak şak diye kalp damarınızın açıldığını, prostatınızın düzeldiğini görüyorsunuz. Olmayan çocuğunuz oluyor. Bakın programlar var. Ben 4-5 programa danışmanlık yapıyorum. Sır kapıları, kalp gözleri, 5. boyutlar. Bunları izlesinler insanlar, değil mi? Çok çok önemli. Demek ki güzel insan olmak.
Ama bir hayal ürünü değil mi o programlarda yani?
Hayır efendim, bunların hiçbiri haray ürünü değildir. Bunları bilimsel olarak ortaya konulmaktadır. Bu insan Muhammedi olmalı, güzel insan olmalı, paylaşımcı olmalı, bilgisini aktarıcı.
Peki iyi insan ve kötü insanı bir anlatır mısınız? Yani enerji açısından.
Efendim iyi insan, bakın şimdi bunun imkanları burada yok. Ahmet Maranki'nin konferanslarına niye 5000 kişi geliyor? Bakın ben şimdi cumartesi gün Balıkesir, cuma gün Balıkesir'deyim. 2000 kişilik konferansım var. Balıkesir'de hiç 2000 kişilik konferans olmasın. Pazar gün Bursa'dayım. Benim Bursa'da 5. konferansım. Kapalı spor salonunda 5000 kişilik konferans verdim. 5. konferansımı. Neden? Neden geliyor bu insanlar? Aklı gözüne inenlere bile bu anlattıklarımızı ispat ediyoruz. İşte orada kötü baktığınızda enerji alanınızın kapkara olduğunu orada gösteriyoruz Sayın Hasan Bey. Bunlar tesadüf değil. Bakın insan auralarını demin arkadaşlar geçti. Bakın elden akan bir enerji.
Evet.
Burada insan aurasının kötü baktığında kapkara olduğunu, iyi baktığında bunları C belgesi aletlerimizle merkezimizde görüntüleyebiliyoruz bugün.
Çok ilginç. Evet.
Bunların hepsi var efendim, şu an elimizde Avrupa Birliği'nden onaylı Bursa'daki kozmik beden temizliği yapacağız.
Bu teknoloji sizde var.
16-22 Mart arasında 10 yaş gençleştirip safra kesesi, kalın bağırsak ve karaciğeri temizlemeyle ilgili bütün safra taş kum çakıllarını, ölümcül hastalıklarından nasıl olacak? Doktorlar heyeti önünde bir termal merkezde Bursa'da bunu yapıyoruz. Maranki.com'a girsinler. Ayı keşfetmiyoruz biz. Ay keşfedilmiş Hasan Bey. Bunların hepsinin bilimsel olarak bunlar ortaya konmuş ama bu Necip milletin bunlardan haberi yok. Bakın çok çok önemli. Bunları ortaya koymamız lazım. Şu an işte biz 30 organınızda sizin 36 bin detay veriyoruz. Kalbinizin neresinde hangi virüs, bakteri, parazit var bunu ortaya koyabiliyoruz. Bunlar çok önemli. Türkiye bunlarla yeni tanışıyor. Biz bunları getirdik ama bunları duyuramıyoruz. Bütün bakanlıklarımızın buna bakışı, bunları araştırması lazım. Neden yapamıyoruz bunları?
Çok önemli. Şimdi ben soruyorum bu milletimize. Avrupa'nın her yerinde bitkisel droplar varken, Rusya'nın bütün mahallelerinde bitki hastanesi varken, Amerika'nın gelişmiş batı dedikleri, hani batı hayranıyız ya biz, yüzümüzü batıya dönmüşüz. Her sokağında bitkisel droplar satılırken bu ülkede neden bitkisel droplar üretime geçittirilmez? Bakın bu çok önemli. Bunu sorgulamalıyız biz. Neden dünyada, hemen arkadan geliyorum, dünyada neden ikinci ilaç tüketen ülkeyiz? Neden 8-10 milyar dolarlık bir ülkede ilaç tüketilir? Kemoterapi dünyada kesintili uygulanırken her hastamıza kemoterapi verilir. Ben teşekkür ediyorum Kanser Vakfı'ndan Erkan Topuz hocama. Gelirken dinledim daha, işte büyük kanallarda çıkıyor sağ olsun. Bizim 5 yıldır söylediklerimizi söylüyor. Patatesin, fasulyenin, enginarın, kerevizin, yeşil çay günde 10 tane içenin kanser riskinin minimuma indiğini.